Ben sosyal medyadan komple bağlantımı kestim. Yani sosyal medya ile alakalı her şeyi kestim. Ve bunu yapamadım. Ben de bir seçim yaptım. Barış abi yarı yolda bırakamazdım. Ben bunları konuşmak zorundayım. Kendimi Barış abiye karşı da suçlu hissediyorum açıkçası. Onun ismini burada verip de onu da zan altında bırakmak istemiyorum. Belki bu konuşmalarım birçok yerde paylaşılacak. Yani kimseye zarar vermek değil bu açıklamalardaki amacım ama yani bu hareketlerin aslında bana yakışmadığını kabul ediyorum. Barış abi de burada öğrenecek bunu. Öyle bir stres içindeyim ki ve zaten benim kopuş noktam o oldu sosyal medyadan. Bana bir ortaklık teklif etti orada ve Barış abinin bu işten haberi yok. Eğer video izlerse kendi de ilk defa öğrenecek. Benim hiç uyumadan edit yapmam gerekiyor. Ben buna alışığım. Barış abiyle aramızda sürtüşmeler başladı. Bu süreçte Barış abinin bu olaylardan haberi yok. Ya Barış abi bunu da izliyorsan yani çok özür dilerim bunu yaptığım için. Sürekli birilerine yetişmeye çalışıyorum. Ve ben bu süreçte aşırı gerginim. Barış abinin bu konuşmaları falan da o lafı bana çok ağır gelmişti ve Barış abi bana dedi ki Can dedi sen ciddi misin dedi hani. Yani arkadaşlar şu son iki üç sene benim için o kadar zordu ki. Belki biraz daha böyle hani çok duygusala bağlamak istemiyorum çünkü böyle gözlerim falan dolsun istemiyorum. Hani bunu Barış abiye bir şekilde itiraf etmem gerekiyor. Aradan iki yıl bile geçmiş olsa bu bende bir yük dediğim gibi. Hani videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar benim ne demek istediğimi, neler yaşadığımı öğrenmiş olacak. Kafalarındaki soru işaretleri de gitmiş olacak. Selamlar arkadaşlar, arkadaşlarım, dostlarım, yarı yolda bıraktıklarım, videosuz bıraktıklarım. Hepiniz ilk videoma hoş geldiniz. İlk videom diyeceğim çünkü yeni bir sayfayla açıyorum bu kanalı. Yeni bir kanal, yeni bir süreç, yeni bir can diyeyim. Kiminiz beni Eksto Can olarak biliyor, kiminiz sadece Eksto olarak biliyor, kiminiz editör olarak biliyor, kiminiz Among Us'lardan biliyor, Barış abiden, Barış G'den biliyor, ekipten biliyor ama birçoğunuz beni biliyor veya şu anda yeni görenler de olabilir. E, bu videoyu kaç kişi izleyecek onu da bilmiyorum ama böyle bir video çekmek zorunda hissettim kendimi. Arkadaşlar ben Can, Eksto Can. Kısaca kendimi tanıtarak gireceğim yine videoya. Ben yedi sekiz yıl boyunca YouTube'da video editörlüğü yapmış. Sonrasında pandeminin başlangıcında kendi kanalını açıp içerik üretmeye başlamış. Aynı zamanda yine editörlüğünü devam ettirip aynı zamanda kendi kanalına içerik üreten bir arkadaştım. Yanımda Ömer de vardı. Eksto Ömer. Her şey çok güzeldi. Çok iyi ilerliyordu. Sizle aramız çok iyiydi. İzlenmelerimiz çok iyiydi. Bize gelen destekler çok iyiydi. Yani kötü hiçbir şey yoktu. Sonra bir şeyler oldu ve biz kanala video atmamaya başladık. Her gün giriyorken üç güne bir beş güne bir girmeye başladık. Sürekli tekrar eden içerikler atmaya başladık. Açıkçası ilk başta başladığımız kaliteyi devam ettiremedik. Bununla alakalı birçok sebep var. Daha sonra YouTube'a ara verdikten sonra içerik üretmeye ben yine Barış abiyle çalışmaya devam ediyordum. Bundan iki sene öncesine kadar. iki sene önce de Barış abiyle çalışmayı da sonlandırdım. Barış Can'la aramızda ne geçti? O pandemi döneminde ekiple aramızda ne geçiyordu? Ekip Niye dağıldı? Şu an ne oluyor? Neler oluyor? Ben bu iki senede neler yaptım? Niye piyasadan komple çektim kendimi? Tamamen ortadan bir anda kayboldum. Ben takip edenler bilir, Instagram'da bile her gün günaydınla başlayıp akşama kadar her anımı sizle paylaşan biriydim. Yani onun yanı sıra dediğim gibi Barış abiyle çalışmaya devam ediyordum ben ve onu da bıraktım. Zaten benim kopuş noktam o oldu sosyal medyadan. Barış abiyle de çalışmayı bitirdikten sonra ben sosyal medyadan komple bağlantımı kestim. Yani sosyal medyayla alakalı her şeyi kestim bir yandan. Bu süreçte başıma neler geldi, neler yaşadım bu iki yılda, niye şu an bu videoyu çekiyorum, İşte Barış abiyle aramda ne geçti, bunların her şeyi size tek tek anlatacağım. Bunları anlatırken de boş boş beni ekranda izlemeyin diye size hem çok havalı bir oyun oynayacağım hem de kafanızdaki soru işaretlerini giderecek. İlla ki herkesin kafasında bir sorular vardır. Oyunumuza geçelim, bir yandan konuşalım, bir yandan oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi iki sene, rahat iki sene boyunca ben oyun bile oynamadım, öyle söyleyeyim size. Yani bilgisayardan o kadar uzaktım ki şu an kamera karşısında oturmak bile benim için çok farklı bir şey. Şu anda çok heyecanlıyım. Yani sanki böyle üç yüz tane video çekmemiş bir insan oturuyor karşınızda. İlk defa YouTube'a video çekiyormuş gibiyim şu anda. Arkadaşlar oyundan da bahsedeyim kısaca. Böyle bir karakterimiz var. Muz arkadaşı var Pedro diye. Böyle çok havalı bir şekilde adamları vuruyoruz ve bölüm ilerlemeye başlıyoruz. Hem parkur yapıyoruz hem böyle silahlarla böyle havalı hareketlerimiz falan var. Neyse arkadaşlar, öncelikle şeyden başlamak istiyorum ben. En başından. Biz Ömer'le video çekiyorken ve her şey gayet güzel ilerliyorken bir mental bunalım dönemine girdik. Yani yaşadığımız sorunlardan dolayı. Şehir değişikliği vesaire. Ekip dağılmıştı o sıra biliyorsunuz. Bundan dolayı biz mental sıkıntılara girdik. Daha sonra böyle hani hem iş yükü olsun hem baskılar olsun, bu sebepten dolayı YouTube'a ara vermiştik. Ama bu süreçte Ömer de ben de Barış abiyle çalışmaya devam ediyorduk. Daha sonra benim hayatıma bir insan girdi arkadaşlar. Hani şu andaki eşim, eşim kendisi. Onu da sizle yakın zamanda tanıştıracağım. Onunla da videolar çekmeyi düşünüyorum ara ara. Ona, onunla da video çekip paylaşmayı düşünüyorum. Eşimle tanıştım. Bu süreçte ben Tokat'a yerleştim bir süre. Bütün evimi, sistemimi, bilgisayarımı Tokat'a taşıdım. Orada İlker vardı. İlker'i zaten biliyorsunuzdur son videolardan. Ömer, İlker, ben tekrar dedik ki yani içerik üretmeye devam edelim. Çok da güzel tekrar geri dönüşler aldık. Hani Among Us çekiyorduk. Kendi ekibimiz vardı. Ve bu süreçte çok bayağı video paylaştık ve izlenmelerimiz de güzeldi. Sizin desteğiniz de çok güzeldi. Ve biz dedik ki yani artık oldu. Hani daha sonra her şey yine çok güzel giderken hepimizin canını sıkan çok tatsız bir olay yaşandı. Biliyorsunuz on bir ilimizi etkileyen bir deprem oldu ve bu deprem süreci de bizi çok etkiledi illaki. Ve bu sürede biz kırk beş gün boyunca video girmedik. Yani girmek istemedik. Sonuçta eğlence kanalıyız ve böyle bir süreçte bizim eğlence içeriği üretmemiz çok doğru değildi. Yani en azından biz böyle düşünüyorduk. Bu süreçte biz tekrar soğuduk bu sefer iş, işten.
Hani soğuduk derken yapmak istemediğimizden değil de o tempoyu tekrar yakalayamadık kendimizde ve bitiş o bitiş oldu. Yani ondan sonra video atmamaya başladık tekrardan. Biliyorsunuz hani dediğim gibi bir ilişkiye başladım ve çok hızlı bir şekilde evlilik yoluna ilerledim. Ben nişanlandım arkadaşlar o süreçte. Daha sonra biliyorsunuz hani evlilik kolay bir şey değil ve düzenli bir geliriniz olması gerekiyor illa ki. Hani ev geçindiriyorsunuz ve W ile dojlayalım. Aba sahneye bakar mısın? Şunu da vur. Sen de baba yallah. Düzenli bir geliriniz olması gerekiyor ve bu ciddi bir şey. Ve benim tek gelir kaynağım YouTube üzerinden yaptığım editlerdi. Barış abiyle çalışıyordum. Yani daha öncesinde biliyorsunuz birçok kanalla çalışmıştım. Ama son dönemlerde sadece Barış Can kanalına odaklandığım için başka bir kanal almak istemiyordum. Çünkü kendim de içerik üretiyordum ve ikinci bir kanal almam ya Barış abinin kanalından ödün vermem gerekiyordu ya kendi kanalımdan ya da ekstra ekstra çalışıp hayatsız olmam gerekiyordu ve yani bu üç seçenek de benim için doğru olmadığı için ben başka kanal almıyordum. Sadece Barış Can kanalıyla ilgileniyordum ve kendi kanalımla. Kendi kanalımda dediğim gibi depremden sonra tekrar içerik üretmediğimiz için kanal öylece kaldı. Ve tek gelir kaynağım Barış Can olmuş oldu. Ve biliyorsunuz hani bu işin de bir garantisi yok. Daha sonra ben bir arayışa girdim arkadaşlar. Hani dedim ki acaba ticaret mi yapsam? Tokat'tan bir izleyicim benim. İzleyicimmiş daha doğrusu. Hani ben yaşlarında ama böyle. Aramızda pek bir yaş farkı yoktu. Hatta benden bir yaş falan büyük olması lazım. Bir arkadaşla tanıştım. Bu Bunun kendi restoranı vardı fast food üzerine ve beni restoranda davet etti. İşte gelin konuşabilir miyiz seninle? Ben seni izliyorum, seviyorum da ve seninle birlikte iş yapmak isterim diye. Böyle bir mesaj geldi bana Instagram'dan. Ondan sonra ben dedim ki tabii ki dedim, hani gelirim yanına konuşuruz. Ve gittim yanına, kısa kesiyorum buraları. Bana bir ortaklık teklif etti orada. Bana da mantıklı geldi ve dediğim gibi bir arayışta hani ek gelir olarak, ekstra bir gelir olarak ve ben de bu teklifini kabul ettim ve kendim benim de fiziksel olarak orada çalışmam gerekiyordu. Ustalığı öğrenmiştim. Şuradan çift uziyi alalım. O işin ustalığını öğrenmem gerekiyordu ve orada belli bir mesai yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Ve bu süreçte de Barış Can kanalıyla da ilgilenmem gerekiyordu. Bu süreçte Ömer benden önce Barış abiyle çalışmayı bıraktığı için kanalın bütün sorumluluğu bendeydi. İşte thumbnail'inden başlıklarına, videonun giriş saatine, işte yorum kontrolleri, veri analizi falan her şey bendeydi. Ve ben bu işle beraber onu da bir arada götürmek zorundaydım. Ve bu sürede kendi kanalımı idare edemezdim. Yani burada hem Barış abi hem bu iş ve hem ekstra benim içerik üretip o içerikleri kanala girmem çok zordu. Hani imkansızdı hatta, öyle söyleyeyim. Ve bunu yapamadım. Ben de bir seçim yaptım. Barış abi yarı yolda bırakamazdım. Sizi de yarı yolda bırakmak istemedim tabii ki ama benim için bu bir pause dönemiydi. Hani oraya bir ara vermiştim ve daha biraz kendimi ekonomik olarak toparladığımda tekrar dedim içerik üretmeye devam ederim. Daha sonra ben dediğim işte bana teklif edilen ortaklık işinde çalışmaya başladım. Aynı zamanda Barış abinin videolarını da yapıyordum. Bu işe ben sabah sekizde gitmem gerekiyordu arkadaşlar ve akşam sekize kadar, yani on iki saat benim o işte çalışmam gerekiyordu.
Ve bu süreçte Barış abinin bana videoları akşam ya da geceden atması gerekiyordu ki ben o işe gitmeden o videoları da halledip girebileyim, ayarlayabileyim. Ve Barış abinin bu işten haberi yoktu. Yani benim bu işte çalıştığımdan haberi yoktu. Ve aslında o da burada anlatacağım bazı şeyleri eğer video izlerse kendi de ilk defa öğrenecek. Ben bunları konuşmak zorundayım çünkü içime atıyorum ve kendimi Barış abiye karşı da suçlu hissediyorum açıkçası. Hani yaptığım hareketin doğru olmadığını anlatacağım size birazdan. Hani yaptığım şeyleri anlatacağım ve yani bu hareketlerin aslında bana yakışmadığını kabul ediyorum. Ve o yüzden de bunu dürüst bir şekilde anlatacağım yani. Hani utanmadan, çekinmeden sizden. Barış abi de burada öğrenecek bunu. Arkadaşlar dediğim gibi orada on iki saat çalışmam gerektiği için Barış abinin videoları yetiştirmem çok zor oluyordu. Ama Barış abi de bırakmak istemiyordum. Hani abi ben ayrılmak istiyorum diyemiyordum. Çünkü seviyorum yani, ben editörlüğü seviyorum ve sadece bu işe ihtiyacım olduğu için dahil oldum ben bu fast food restoran ortaklığına. Sosyal medyayı da seviyorum, içerik üretmeyi de seviyorum ve burayı asla salmak istemiyordum. Buradan kopmak istemiyordum. Ve ben şöyle bir yola başvurdum arkadaşlar. Benim edit konusunda yardımcı olduğum bir arkadaş vardı. Onun ismini burada verip de onu da zan altında bırakmak istemiyorum. Editör arkadaş diyeceğim. Bu çocukla konuştum. Bütün pekimi bu çocuğa attım ve rahat bir iki hafta ona ne yapması gerektiğini anlattım edit olarak. İşte şunlar şunları kesinlikle yapmaman gerekiyor. Bunları yapman gerekiyor. Şöyle olması gerekiyor, böyle olması gerekiyor diye. Bütün edit pekimi de onunla paylaştım ben. Ve dedim ki arkadaşım ben bu işi yapıyorum lan, bunun da mermisi bitti. Bundan sonra dedim Barış abinin videoları sen editleyeceksin dedim. Nasıl abi falan sen bırakıyorum dedim. Yok bırakmıyorum. Bir aşamadayım. Burayı geçene kadar bana destek olman gerekiyor. Ama kanala asla zarar verecek şekilde yapmaman gerekiyor. Başka bir kanalla da çalışıyorsan dedim onu bırakacaksın. Sadece bu kanala odaklanacaksın ve kafana takılan her şeyde beni arayacaksın dedim. Ben sana dedim zaten ne yapman gerektiğini söyleyeceğim dedim sürekli videolarda. Ve ben o videolar Barış abi erken yüklediği zaman zaten izliyordum ve ona göre ona edit. Hani şu şuraları şu şekilde yap, buraları bu şekilde yap, işte şuraları koyma veya buralarda ekrana şunları çıkar gibi ben ona söylüyordum. Biz bu işi üstesinden geliriz dedim. Ama bu süreçte Barış abinin bu olaylardan haberi yok. Yani videoları ben yapıyorum sanıyor. Yani bu benim Barış abiye söylediğim ilk ve tek yalandı ve gerçekten son da yalandı. O adamın gerçekten hakkını ödeyemem. Yani benim o kanalda çok fazla emeğim vardır. Yani bunu kimse inkar etmez. Barış abi de inkar etmiyor. Hani ben çalışmaya başladığımda Barış G kanalı yoktu bile ve Bar- Barışcan kanalı yüz elli bin iki yüz abone arasındaydı. Yani ben Barışcan daha K F C Eatbox'ken vardım ve bu süreç de çok eğlenceliydi ve hala ben şu an iki yıldır Barış abinin kanalı editlemiyorum ama her gün kanalını kontrol ediyorum, emin olun. Ve onun başarılı ilerleyişi beni gerçekten mutlu ediyor. Yani kendi kanalım gibi seviniyorum onun başarılarına. Çünkü ben de yeri öyle özel bir insan. Beni ben yapan insanlardan biri yani, öyle söyleyeyim. Beni geliştiren, kendimle tanıştıran bir insan ve her zaman hak ettiğim değeri bana veren bir insandı. Ya Bunu ona yapmak gerçekten bana bu iki yıl boyunca hep içimde bir ağırlık olarak kaldı. Yani bunu Barış abiye bir şekilde itiraf etmem gerekiyor. Aradan iki yıl bile geçmiş olsa bu bende bir yük dediğim gibi. Ya Barış abi bunu da izliyorsan yani çok özür dilerim bunu yaptığım için. Biliyorum kesinlikle yanlış bir hareket. Ama hani o anda öyle bir stres içindeyim ki ve sürekli bir şeylere yetişmeye çalışıyorum böyle. Sürekli birilerine yetişmeye çalışıyorum ve hayatımı kurmaya çalışıyorum. Bir evlilik yolunda ilerliyorum. Maddi durumum kısıtlı, aileden herhangi bir desteğim yok. Seni bırakmak istemiyorum. Sosyal medyayı bırakmak istemiyorum ama bunun yanında bir ek gelire ihtiyacım var. İçerik üretemiyorum. O sırada ticaret düşünüyorum ve karşıma tam bu düşünceler yaşanırken böyle bir seçenek geliyor. Bir izleyici bana ortaklık teklif ediyor fast food restoranına ve gerçekten o dedim ki bu dedim Allah tarafından bir müdahale. İstediğim şey oluyordu yani kendi kendine. Ve bu süreçte dediğim gibi videoları o arkadaşım yapıyordu ve Barış abi ben yapıyorum sanıyordu. İlla ki yani ben düşünün iki yüz bin aboneyken başladım diyorum kanala ve şu an iki buçuk milyon abone ki ben bırakırken de iki milyonun üstünde bir aboneydi. İzlenmeler de çok güzeldi. O kanalın ciğerini biliyorum ve izleyici kitlesi benim kardeşim gibi hepsi. Yani izleyicilerin hepsini tanıyorum. Tanıyorum derken hani neyden hoşlanırlar, neyden hoşlanmazlar, bunlara çok hakimim. Ve o da illaki benim gibi yapamadı. Yani kötü yaptı demiyorum ama benim gibi yapamadı. Hatalar yapıyordu, işte eksik oluyordu. Bazen Barış abi, bu arada Barış abinin videolarda edit için çoğu zaman çok az süre tanıyor. Mesela iki saatlik bir kayıt atıyor ve bunu sabah atıyor. Benim o video, video yüz gigabayt örnek veriyorum ve bunu indirmem sadece yarım saat, bir saat sürüyor ve benim hiç uyumadan edit yapmam gerekiyor. Ben buna alışığım. Barışcan kanalı içinde bunu yapıyordum. Yani hiç uyumadan veya bir saatlik uykuyla falan böyle uyanıp ben videoları editliyordum ama editör arkadaşım bunları yapamadı. Buna ayak uyduramadı. İnternetinde sorunlar çıktı. Videolar geç girilmeye başlandı. Videolarda eksikler oldu, hatalar oldu. Böyle üst üste ama sürekli. Ve thumbnail'i falan da ben yaptırıyorum. Bir tane tasarımcı arkadaş ayarlamıştım. Ben videoyu izleyip ona şöyle yapalım, buraya bunu koyalım, Barış abinin şu pozunu kullanalım, İşte şu kelimeleri yazalım thumbnail'e falan diye. Ve tasarımcı arkadaş da ona göre yapıyordu. Ben bu süreçte telefondan giriyordum Discord'da bu arada. Dükkanda olduğum için, iş yerinde olduğum için. Bu arkadaş benim gibi yapamadı. Süreci ilerletemedi yani benim düşündüğüm gibi. Bu süreç yaklaşık bir ay falandı yani. Bir ay bile sürmedi belki. Ve Barış abiyle aramızda sürtüşmelere başladı. Barış abi bana diyordu ki işte senin sorunun ne? Bir şey varsa çözelim. Bu şekilde olmaz. Sürekli böyle hata yapıyorsun. Sen bu değilsin. Bunları yapacak bir editör değilsin. Hani bunu yanlış anlamayın, kendimi övmek için söylemiyorum ama sen tecrübeli bir editörsün. Yıllardır bu kanalı yapıyorsun ve normalde yapmayacağın hataları yapıyorsun. Sana ne oluyor? Kafan bir şeye mi sıkkın, bir şeye mi dargın, bir eksiğin mi var? Hani Barış abi bunları soruyor bana. Ve ben bu süreçte aşırı gerginim. Bir sürü insanla uğraşıyorum. Yani videoyu ben editlemiyorum ama ben editlemiş gibi yoruluyorum. E thumbnail'i ben yapıyorum. Bir yandan çalıştığım yer bu arada işi çok iyi olan bir yerde. Hani yoğun bir restorandı. Ve orada fiziksel olarak da yoruluyorum. Mesai harcıyorum. Yeri geliyor ben kurye oluyorum. Hani paketi servise çıkıyorum. Bir yandan kanalla uğraşıyorum. Bir yandan Barış abiyi dinliyorum ve Barış abi normalde çok anlayışlı bir insandır ama konu iş olduğu zaman çok ciddidir arkadaşlar. Hani sert yapabilir, sizi mental olarak zayıflatabilir. Hani Barış abinin bu konuşmaları falan da beni çok strese sokuyordu ekstra. Böyle her şey üst üste geliyordu, tamam mı? Üstümde çok ağır bir yük vardı. İşte düğün stresi, ekonomik stres, yeni bir işe girmişim, ona alışmaya çalışıyorum, adapte olmaya çalışıyorum. Bir yandan insanlarla uğraşıyorum, bir yandan Barış abiyle laf anlatmaya çalışıyorum hani. Kendimi savunmaya çalışıyorum diyeyim daha doğrusu. İşte abi şöyleydi de böyleydi de işte abartıyorsun da böyle bir şey yok da falan. Barış abiyle sürekli biz tartışmaya başladık. Bu arada Barış abi çoğu konuda hani yüzde doksanında haklı bu arada. En son arkadaşlar kısa keseceğim burayı da, bayağı uzattım çünkü. Şuradan yukarı çıkacağım herhalde, şunu atlayacağım. En son Barış abi bir yani editör arkadaşım çok yapılmaması gereken bir hata daha yaptı ve en son bunlar üst üste oldu dediğim gibi birçok hata oldu ve Barış abi artık şey yaptı. Bana WhatsApp'tan yazdı ve dedi ki Can dedi, gerçekten dedi artık dedi hani sürekli üst üste yapıyorsun bunları. Yapmaman gerekiyor normalde ama yapıyorsun diyor. Bunun neden olduğunu anlamıyorum diyor. Eğer diyor yapmak istemiyorsan dedi. Bak benim ağrıma giden tek lafı buydu. Eğer dedi yapmak istemiyorsan ben dedi başka birini bulayım dedi. Bu lafı ben daha önce asla duymadım Barış abiden. Yani yedi yıl boyunca çalıştık. Gerçekten benim de birçok hatam, eksiğim oldu. Ve Barış abi bana hiç böyle bir laf kullanmamıştı. Ben başka birine bakayım diye. Ve onu okuduğumda hani benim de o anki kafamı nasıl anlatsam ki size, yani sırtımda yüz kilo yük var. Kafamda öküz oturuyor başımda. Barış abinin o lafı bana çok ağır gelmişti ve ben de direkt şey dedim. Tamam abi o zaman sen yeni bir editör bakmaya başla. Çünkü ben şeyden de yorulmuştum arkadaşlar. Hani diğer editör arkadaşa sürekli abi bunu neden yapıyorsun? Bu arada Barış abi bana şey yapıyor, saldırıyor. Ben de o arkadaşa saldırıyordum. Hani ben sana anlatıyorum her şeyi, neden hala böyle yapıyorsun gibi. Böyle böyle derken ben de artık birilerine laf anlatmaya yorulduğum için sürekli. Barış abi de öyle bir laf kullanınca ben de dedim ki abi tamam sen dedim başka bir editör aramaya başla. Ben dedim bu süreçte seni idare ederim o süreye kadar dedim. Ve bu süreçte de gerçekten videoları ben editledim. Hani şey yapmadım. Ben de tamam abi sen başka birine bak dediğim anda Barış abi bana dedi ki Can dedi sen ciddi misin dedi hani. Bu lafı gerçekten kullanıyor musun bana dedi. Ben de dedim ki abi hani ciddi olmayacak bir şey yok ortada dedim. İlk önce dedim sen kullandın o lafı. Bana dedi ki senden dedi böyle bir şey beklemiyordum dedi. Hani böyle bir şey söyleyeceğini beklemiyordum dedi. Ben de dedim ki abi ben de senden beklemiyordum ama dedim ilk önce sen söyledin dedim. Ben başka editör bakayım diye dedim. Bakabilirsin abi dedim. Hani sen yeni benden memnun değilsen dedim. Ben doğru yerine getiremiyorsam dedim işimi. Sen dedim başka birine bak. Ben de öyle deyince işte yine aramızda bir muhabbet geçti. Bir süre duygusal bir diyalog geçti. Ondan sonra ben ona kızgın olmadığımı, hatta haklı olduğunu söyledim. Dedim artık ben eskisi gibi yerine getiremiyorum. Hani kendimden ödün verip ekstra çalışamıyorum. Ekstra Prime Plus can olamıyorum yani.
Ve dedim sen bak. Bu süreçte de gerçekten o arkadaşa değil ben kendim editlemeye başladım videoları. Bir iki hafta falan sanırım editör arayış süreci oldu. Bir iki hafta, iki buçuk hafta, yirmi gün falan her neyse. Bu süreç de benim için çok zordu. Giderken en iyi şekilde bırakmak istiyordum. İçimi rahatlatmak için en azından. Çünkü ben bir süre ben yapıyormuşum gibi gösterip başka birine yaptırdım videoları ve bundan sonraki süreçte ben artık o kanalın hak ettiği gibi ve videoların olmasını istiyordum ve ekstra çaba harcıyordum. Uykumdan kesiyordum. Yani günde üç saat uyuyordum. Ben o videoları yapıyordum. Thumbnail'i vesaire yaptırıyordum. Videoyu komple hazır ediyordum. Sabahın altı buçuğunda dükkana gidiyordum. Orada çalışıyordum on iki saat. Bu süreçte de tekrar girip telefondan yorum kontrolü, video nasıl gidiyor falan bunları ayarlıyordum. İşte bildirimler, duyurular, Discord vesaire. Kafam hem orada hem buradaydı. Hem dediğim gibi bir ilişkim vardı hem oraydı. Bunların hepsini idare etmek benim için çok zordu. Yani arkadaşlar şu son iki üç sene benim için o kadar zordu ki, o kadar ağır ve zordu ki, yani bu tipime de yansımıştır emin olun ki. Yani şu an yüzümden de belli oluyordur biraz yaşlandığım. İki senede yedi sekiz sene yaşlanmışım gibi bir imajım var şu an, en azından benim gözümde öyle aynaya baktığımda. Kilo aldım bayağı. Ben eskiden sporuna giden, işini düzgün yapan, sürekli güler yüzlü olan bir çocuktum. Bunun sebebi keyif aldığım işi yapmaktı zaten. İşte Barış abiyle orada bitirdik. İş olarak bitirdik ama hani Barış abi benim için hala buradadır. Yani başımın üstündedir. O da yeni evlendi. Çok mutlu oldum. Yani düğününe gidemedim ama yani davet edilmedim açıkçası, öyle söyleyeyim. Zaten beklemiyordum da öyle bir şey. İnşallah ömür boyu mutlu olurlar. Çok güzel bir düğün olmuş. İnşallah bir ömür boyu mutlu bir şekilde yaşarlar. Tekrar kendime geleceğim. Ben bu işi devam ettirirken, yani bu ticaret dediğim bu fast food restoranı olan yerde altı yedi ay, hatta bir sekiz ay falan devam ettim. Daha sonra o benim izleyicim olan, bana ortaklık teklif eden arkadaşla artık çoğu konuda anlaşamamaya başladık. Ben A diyordum, o B diyordu, o B diyordu, ben A diyordum. Başta farklıyken sonradan çok değişmeye başladı. Yani farklı biri olmaya başladı açıkçası. Bana göre, hani ona da hakaret etmiş gibi olmayayım ama bence biraz ruhsal problemleri vardı psikolojik olarak. Takıntıları vardı. O yüzden ne anlatsan ne yapsan anlaşamıyorduk. Bu arada bu süreçte İlker de var yanımda. Onun da şu an kanalı var zaten. Onlardan da bahsedeceğim. Bayağı bu geçmiş uzadı. Muhtemelen bunu sonraki videolarda da hani sadece benim olduğum, sizle konuştuğum video serisi yapacağım ve bunlar hep ayrıntılı bir şekilde, hani başta da bahsettiğim Barış abi ve ekip muhabbeti, geçmişteki ekipten bahsediyorum. İşte Vuzi, Şafak, Lito, Sasuke vesaire. Bunların arka planlarından falan da bahsedeceğim. Onlar artık ilerleyen videolarda olur. Biz o arkadaşla anlaşamadık. İlker de bu süreçte yanımdaydı ve o da ortaklığa dahildi bu arada. Hani biz üç ortaktık. Biz bu adamla ortaklığa son verdik. Daha sonra İlker'le düşündük taşındık, dedik ki ya bizim şu an o sıra gelir kaynağımız sadece o işti bu arada. Hani editörlüğü bıraktım, YouTube yapmıyoruz vesaire. Ve bu sırada ben düğün yaptım. Hatta benim düğünüm oldu. Düğünümden iki hafta sonra biz ortaklığı komple sonlandırdık. İlker de o sıra motosiklet kazası yapmıştı. Ayağı alçıdaydı. Biz bu adamla ayrıldık arkadaşlar. Bayağı da kötü ayrıldık. Yani şu an hatta konuşmuyoruz. Ondan sonra İlker'le dedik ki oğlum biz ne yapacağız? Öyle çok bir paramız da yok. Yeni düğün yapmışım.
Halihazırda bir işimiz yok. Dedik ki şu anda biz bu şekilde sosyal medyaya dönsek veya ben editörlüğe dönsem dönebilir miyim, yapabilir miyim, kendimi adapte edebilir miyim? Bir yandan gönlüm hep burada. Yani ben buraya aitim. Burada olmaktan çok büyük keyif alıyorum. Ya bu işi yapmak istiyorum aslında ama bir yandan da gerçekçi düşünmem gerektiği için hani evlenmişim, ödemem gereken borçlarım var. Ondan sonra oha boss geldi lan. Bombaları hepsini yedik lan bombaların. Hepsini yedik ya. Aa, patlattım onu. Biraz gerçekçi düşünmek gerekiyor çünkü artık bir ailem var. Sorumluluğumda olan bir kadın var ve borçlarım var. Ödemem gereken şeyler var. Geçim var. Hani bunlar için benim en hızlı şekilde gelire ihtiyacım vardı ve biz İlker'le düşündük, dedik ki oğlum sekiz aylık burada bir tecrübemiz var. Burada bir ticaretimiz var. İşi de öğrendik dedik. Biraz borçlanırız. Biraz daha borçlanırız. Biz kendi dükkanımızı açalım. Oradan devam edelim dedik. Ve Yozgat'a geldik. Ya Tokat'tan iki ev taşıdık ve Yozgat'a taşındık. Çok büyük risk aldık ve bu süreçte çok zordu açıkçası. iki ay sürdü bizim evleri taşımamız, dükkanı açmaya hazır etmemiz vesaire. Hatta beni burada dükkanla uğraşırken gören bir sürü izleyicim de oldu. Böyle gelip gittiler, abi ne alaka hani sen bu iş falan filan gibisinden. Ya hepsiyle kısa kısa konuştum tabii. Sağ olsunlar hala arada gelip ziyaret ediyorlar. Gördükçe selam veriyorlar. Şu an bir sene oldu. Tam bir sene oldu biz Yozgat'taki dükkanı açalı. Ve bunu biz gerçekten çok büyük borçla açtık. Çok büyük beklentiyle açtık. Başlarda beklentimizi karşılamadığı, kış mevsimi girdi. Paket servis odaklı açtık bu arada dükkanı. İçeride çok fazla masa sandalyemiz yok. yüzde seksen doksan işi paket servise odakladık biz. Ve bu şekilde çalışmaya başladık. Bu süreç bizim için çok zordu. Yani bunları anlatmamın sebebi şu. Hani üzerimdeki yorgunluk, eskimişlik ve stresin kaynağı bunlar arkadaşlar. Bunları daha sonra detaylı siz de sordukça da cevaplayabilirim. Videoların içinde de anlatabilirim. Tek baş başa kaldığımızda sizle. Ben bu işi yapıyorum. Para da kazanıyorum. Hani çok olmasa da bana da İlker'i de geçindirebilecek, ortalama bir yaşam sunacak şekilde bu dükkandan para kazanıyorum. Ama kafam hep burada. Yani benim kafam hep burada ve oyun oynamayı çok seven bir insan. Oyun oynarken aşırı keyif alan bir insanım. Video çekerken çok eğlenen bir insanım. Yani şu an karşımda biri varmış da onu anlatıyormuşum gibi hissediyorum mesela kameraya bakarken. Çünkü kameraya baktığımda ben yüzlerce, binlerce kişiye bakıyorum ve gerçekten cevap alıyorum yani. Şu an anlık almasam bile beni dinlediğinizi hissediyorum yani. Bu beni rahatlatıyor. Ben bu işi seviyorum. Video editlemeyi seviyorum, video çekmeyi seviyorum, oyun oynamayı seviyorum, sizle konuşmayı seviyorum. Ve ben son iki iki buçuk senede bunların hiçbirini yapmadım. Hiç oyun oynamadım. Hiç bak. Şu bilgisayarın başına oturmadım yani. Az önce bir Valorant gireyim dedim mesela. Elim ayağım tutmuyor, öyle söyleyeyim. Ama olacak, hepsi olacak. Yani şu an çok heyecanlıyım. Yeni bir kanal açtım.
Eksto Can diye. Aynı şekilde İlker de kanal açtı. Eksto İlker diye. Aynı şekilde Ömer de kanal açtı. Eksto Ömer diye. Biz böyle üçlü Eksto olarak, ekip olarak video atacağız. Yani sürekli size içerik üreteceğiz. İşte Among Us olsun, simülatör oyunları olsun, korku oyunları olsun, işte böyle tekil oyunlar olsun. Ara sıra Valorant olur, LoL gelir, yeni bir oyun çıkar, o gelir, G T A Parkur olur. Yani aklınıza ne geliyorsa Feign, eskisi gibi eğlenerek ekibimizle oynayıp video olarak çekip kayıt alıp sizlerin önüne sunacağız yine. Bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama önemli değil. Ne kadar izlendiği benim için önemli değil. Sadece sevdiğim işi yapıyor olmam önemli ve buna karşılık veren insanların olması önemli. Biliyorum beni eskiden izleyen, takip eden insanların tekrar gelip benim yanımda duracağını, bana destek vereceğini. Yani o yüzden videonun girişinde de böyle söyledim. Hani umut verdiklerim, yarı yolda bıraktıklarım diye. Çünkü öyle oldu. Her zaman şunu dedik işte, bu sefer düzenli video atmaya başlayacağız. İşte bu sefer düzenli yayın yapmaya başlayacağız. Düzenli video, düzenli yayın. Ama bu hiçbir zaman düzenli olmadı. Ama bu sefer gerçekten bu olacak ve bunu şuradan anladım. Buradan iki sene uzaklaştığımda anladım. Benim buraya ait olduğumu, benim bu işi yapmaktan keyif aldığımı, benim sizlerle bir şey yapmaktan keyif aldığımı, konunun para olmadığını anladım. Yani ben bu işi para için terk ettim. Yani açık konuşayım. Para kazanacağım diye. İşte bir ticarete gireceğim ve bunu istememin sebebi de şuydu. Hani zengin olayım, şu olsun bu olsun değil. Sorumluluğumda bir insan var. Ben düğün yaptım tek başıma. Ödemem gereken borçlar var. Bunlar için buradan kazandığım para yeterli değildi. Bir tercih yaptım. Yanlıştı, eksikti. Barış abi konusunda yine bir tercih yaptım. Yanlıştı, eksikti. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Ben bunların hepsini telafi edeceğimi düşünüyorum. Telafi edebileceğimi düşünüyorum ve bunlardan ders çıkardım. Bunların hepsi bana bir ders oldu. Ve bundan sonra yolu bu şekilde çizeceğim. Videoda daha enerjik olmak isterdim. Hani daha böyle güler yüzlü anlatmak isterdim ama içimde hala bir burukluk var. Bir üzüntü var. Belki biraz daha böyle hani çok duygusala bağlamak istemiyorum. Çünkü böyle gözlerim falan dolsun istemiyorum. Yani kısaca ben geri döndüm. Biz geri döndük arkadaşlar. İlker'in ve Ömer'in kanallarını da başa sabitlediğim yoruma koyacağım. Videoları hep birlikte çekeceğiz bu arada. üç tane ayrı kanal gibi gözükebilir ama sanki tek kanalmışız gibi olacak videolar. Hep, hep bütün videolarda hepimiz olacağız yani. Öyle söyleyeyim. Yani desteklerinizi bekliyorum. Beni destekleyeceğinizi de biliyorum. Bunun için size teşekkür ederim. Ama bunu gerçekten burada size söz veriyorum. Bu sefer ben gerçekten bu işi yapacağım. Bu işe sarılacağım ve bırakmayacağım. Buradan herhangi bir beklentim olduğu için değil, bu işi gerçekten sevdiğim için ve benim buraya ait olduğumu öğrendiğim için. Gerçekten bunu öğrendim bu arada bu iki senede. Üzerimde gerçekten iki yılın, üç yılın bir yorgunluğu var, ağırlığı var. Ama bunu atacağız. Spora da başlayacağız. Eski formumuza da kavuşacağız. Eski mentalimize de kavuşacağız. Bir sürü oyun var. Oynamamız gereken bizi bekliyor. Bir sürü yapacağımız geyik var. Ekip bizi bekliyor. Takipte kalın. Kanalıma abone olun. Ve bu ilk aboneleri de asla unutmayacağım. Kanalıma ilk destek çıkan arkadaşları. Hepiniz benim için ayrı ayrı değerlisiniz ama bu ilk Lan Can abi tekrar gelmiş veya Can kardeşimiz tekrar gelmiş. Biz onun yanında olacağız, ona destek vereceğiz diyenleri. Bunları hiç unutmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki video yine oyun videosu olacak, ekipli olacak. Dediğim gibi ekibin İlker ve Ömer'in kanallarını da koyuyorum aşağı, onlara da abone olmayı unutmayın. Instagram'ımı da koyuyorum, artık eskisi gibi aktif olacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Tekrardan yeni bir serüvene, yeni bir kanala, yeni bir Ekstocan'a hoş geldiniz deyip güle güle diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çok uzun bir video oldu ama bu kamerayı özlemişim. Size bakarak konuşmayı özlemişim. İnşallah tam gaz videolara devam. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.